Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla TYT 2026 kampımız fonksiyonların birinci testiyle başlıyor arkadaşlar. Gelin birlikte vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demiş arkadaşlar? Fonksiyon kavramı öncelikle. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A kümesinin her bir elemanı B kümesinin de yalnız bir elemanla eşleyen ilişkiye A'dan B'ye bir fonksiyon denir demiş arkadaşlar. A'dan B'ye fonksiyon F, A'dan B'ye veya şeklindekiler gibi gösterilir. Arkadaşlar bir ifadenin fonksiyon olabilmesi için şöyle küme düşündüğümüzde buradaki elemanların arkadaşlar görüntüsünün B'de. Biz buradaki A kümesine tanım kümesi, B kümesine değer kümesi. B'de arkadaşlar diyelim şurada bir tane daha eleman var. Şuradaki değer kümesindeki elemanların eşleştiği kümemize de görüntü kümesi adını vereceğiz arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden A'dan B'ye tanımlı eşleştirmelerden hangileri birer fonksiyon belirtir demiş arkadaşlar. Şimdi birinciye baktığımızda tanım kümemizdeki her bir elemanın arkadaşlar görüntüsü var mı? Var. O zaman bir fonksiyon. Tanım kümemizde yani A'da arkadaşlar boşta eleman kaldığı için bir fonksiyon değildir. Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü var arkadaşlar, fonksiyon. Bakın tanım kümesindeki arkadaşlar elemanların mesela 2'nin birden fazla görüntüsü var. Bir elemanın birden fazla görüntüsü olamaz. O yüzden cevabımız A şıkkı olarak gelecek. A kümesi vermiş, B kümesi vermiş. Demiş ki olduğuna göre ifadelerinden hangileri A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon değildir? Şimdi arkadaşlar tanım kümesindeki her elemanın bir tane görüntüsü olması lazımdı. Bakın 1 A'ya gitmiş arkadaşlar. 2 B'ye gitmiş, 3 B'ye gitmiş. Yani tanım kümemdeki tüm elemanlar bir şeyle eşleşmiş. O zaman bir fonksiyon. Şimdi değildir diyor. 1'in olduğu şıkları eleyelim. 1 A'ya gitmiş, 2 C'ye gitmiş, 3 yok arkadaşlar. O zaman bu fonksiyon değil. 2'nin olmadığı şıkları eleyelim. Bakın arkadaşlar 3'ün 2 tane görüntüsü var. Tanım kümesindeki her bir elemanın bir tane görüntüsü olması lazımdı. O zaman 3 de fonksiyon değildir. Cevabımız 2 ve 3 olarak gelecektir. Arkadaşlar tanım, değer ve görüntü kümesi az önce bahsettik ama A kümemiz arkadaşlar bizim tanım kümemiz, B kümemiz değer kümemiz. Tanım kümesindeki her bir elemanın eşleştiği elemanların oluşturduğu kümeye de görüntü kümesi diyoruz ve FA ile gösteriyoruz arkadaşlar. Yani bu şu demek. F1 A'ya eşit, F2 B'ye gittiği için B'ye eşit, F3 de B'ye gittiği için B'ye eşittir arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri fonksiyondur demiş arkadaşlar. Şimdi tam sayılardan doğal sayılara gidiyor. Ben buraya hangi tam sayıyı yazarsam yazayım arkadaşlar bir karşılığı olacak mı? Bizim için bu önemli. Mesela ben burada x yerine eksi 2 yazsam. Yani f eksi 2'ye baksam arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum hocam. Eksi 1 geliyor. Eksi 1 doğal sayılar kümesinin eleman olmadığı için eksi 2'nin cevabı boşta kaldı. O zaman bir fonksiyon değildir arkadaşlar. Bizden fonksiyondur istiyor. Aynı şekilde arkadaşlar z'den z'ye gidiyor. Ben burada gelsem x yerine arkadaşlar 2 yazsam. O zaman 3 bölü 2 olacak. 3 bölü 2 bir tam sayı mıdır arkadaşlar? Hayır, değildir. Tam sayı olmadığı için bir fonksiyon değildir arkadaşlar.
Tam sayılardan reel sayılara gidiyor. X yerine ne yazarsanız yazın sonuç bir reel sayı olacak. Yani reel sayı en geniş tanım kümemizdi. O zaman cevabımız 3 olarak gelecek arkadaşlar. F kümesi vermiş arkadaşlar. Eksi 1, 0, 1, R'ye gidiyormuş. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar görüntü kümesi sonuçlar kümesi. F eksi 1'e bakacağız. F 0'a bakacağız. Bir de neye bakacağız? F1'e bakacağız. F eksi 1 için x yerine eksi 1 yazdığımızda eksi 3 artı 1'den cevabımız ne olacak? Eksi 2. 0 için arkadaşlar 0 yazdığımızda cevap 1 gelecek. 1 yazdığımızda 3 artı 1'den 4 gelecek. Yani eksi 2, 1, 4'ün oluşturduğu kümemiz arkadaşlar A şıkkı olarak karşımıza gelir. Yine arkadaşlar bize bir fx fonksiyonu vermiş. Demiş ki f3 artı f5. Hemen f3'ü bulalım arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? X yerine 3 yazıyoruz. 2 çarpı 3 eksi 1'den 6, 1 çıktı 5 geldi. F5'e bakıyoruz. 2 çarpı 5 eksi 1'den arkadaşlar 11 çıktı 9 geldi. Taraf tarafa topladığımız yani F3 artı F5'ten 14 cevabına ulaşırız. Fx vermiş arkadaşlar. Demiş ki fx eksi 1 ile f2x ifadesi aşağıdakilerin hangisine eşittir? Arkadaşlar biz içerisinin x eksi 1 olmasını istiyoruz. İçerisinin x eksi 1 olması için x yerine x eksi 1 yazarım ama nerede? Fonksiyonda her tarafında. X gördüğüm her yere arkadaşlar x eksi 1 yazıyorum. Düzenlersek ne olur? 3x 3 içeri attık. Eksi 3 artı 2 de arkadaşlar eksi 1 geldi. Bir de ne istiyorum arkadaşlar? Ben 2x olmasını istiyorum. 2x olması için de x yerine 2x yazarım. X yerine 2x yazdığımda bakın. 3 çarpı 2x artı 2'den 6x artı 2 gelir. Benden bunların toplamını istemiş. Bunları toplarsak 9x artı 1 cevabına ulaşırız. 7. sorumuz arkadaşlar. Bana yine bir fonksiyon vermiş. Demiş ki f5 ile f-2'nin farkı nedir? F5'i arıyorum. Şimdi F5'i bulmak için arkadaşlar x yerine ne yazmam lazım? X yerine 3 yazmam lazım. X yerine 3 yazınca içerisi F5 oluyor. 3'ün karesi eksi 5'ten 9 eksi 5'ten 4 gelir arkadaşlar. Bir de ne arıyorum? F eksi 2. İçerisinin eksi 2 olması için x yerine eksi 4 yazmam lazım. X yerine eksi 4 yazınca bakın eksi 4'ün karesi eksi 5'ten 16'dan 5 çıktı 11 geldi. Bunların farkını istemiş bizden. Yani 4'ten 11 çıkarttığımızda eksi 7 Bursa cevabına ulaşırız. Ne demiş? F 2x artı 3 fonksiyonunu vermiş. F7'yi vermiş. A'yı istiyor. Şimdi ben 2x artı 3'ün 7 olmasını istiyorum arkadaşlar bakın içerisine. 3'ü attık karşıya 2x eşittir 4. O zaman x eşittir 2 gelir. X yerine 2 koyduğumda içerisi f7 oluyormuş. 3 çarpı 2'den 6 eksi a eşitmiş 2'ye. O zaman buradan a eşittir 4 olarak buluruz.
Bakın parçalı bir fonksiyon varmış. Parçalı fonksiyon arkadaşlar sınır değerlerine göre işlem yapıyoruz. F2, F4. Şimdi F2'yi nerede yerine yazabilirim? Burada yazsam arkadaşlar 2 büyük müdür 3'ten değildir. O zaman burada 2'yi yerine yazamam. 2'yi burada yerine yazsam 2 küçüktür 3'ten. Ha, tamam, F2'ye bakarken arkadaşlar 3x artı 1'i kullanacakmış. X yerine 2 yazdık. Cevap 7 olarak geldi. F4 işte buraya 4 yazsak 4 büyüktür 3'ten doğru. O zaman burada 1 eksi x kullanacakmışız. 1 eksi 4'ten arkadaşlar burası da eksi 3 geldi. Biz daha bunları toplamamızı istemiş. Toplarsak 4 cevabına ulaşırız sevgili arkadaşlar. Fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılar olmak üzere demiş ki f3 nedir demiş arkadaşlar. Şimdi benim f3'ü bulmak için x yerine en küçük 2 yazmam lazım. X yerine 2 yazdığımda bakın f3 eşittir f2 artı 3 geliyor. Ama ben f2'yi bilmiyorum. F2'yi de bulayım o zaman. F2'yi bulmak için arkadaşlar x yerine 1 yazmam lazım. F2 eşittir f1 artı 3 oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki f3'ü karşıya attım. Eksi diye geçti. Taraf tarafa toplasam bakın bunlar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? F3 eşittir 3 ile 3 topladık. 6 artı F1 demekti. 2 demekti. 2'den. F3'ümüzü 8 olarak buluruz sevgili arkadaşlar. F2x eksi 1 olduğuna göre f2x artı 1 fonksiyonunun fx cinsinden değeri aşağıdakilerden nedir? Şimdi içerisinin 2x artı 1 olmasını istiyorum. O zaman x gördüğüm her yere 2x artı 1 yazıyorum arkadaşlar. Ve bunu ben ne cinsinden yazmam lazım? Fx cinsinden. Önce bir yazalım. 2 çarpı 2x artı 1 eksi 1 diye yazdım arkadaşlar. Düzenlersek burayı. 4x artı 2 eksi 1 artı 1 geldi. Şimdi ben buradaki arkadaşlar ne yapabilirim? Amacım bunu fx türünden yazmak olduğu için yani şuradaki denkleme özgü bir denklem elde etmem lazım. Eksi 1 attım karşıya. Fx artı 1 eşittir 2x oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir fx artı 1 bölü 2 geldi. Şimdi x gördüğüm yere arkadaşlar bunu yazarsam 4 çarpı fx artı 1 bölü 2 artı 1 yazdım. Şunlar birbirini götürdü. 2 geldi. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? 2 tane fx 2 ile 1 çarptık artı 2 1 ekledik artı 3 geldi. Yani cevabımız D şıkkı olarak gelir arkadaşlar. Son sorumuz. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için arkadaşlar fx çarpı y fx artı y'ye eşitmiş. Ne demiş burada? F4'e 6 vermiş, F8'i istiyor bizden. Şimdi ben hemen burada mantık düşünüyorum. F4'ü nasıl bulunurum? X ile y yerine 2 versem, yani x eşittir 2, y eşittir 2 yazsam 2 kere 2'den ne gelir? F4'ü bulmuş olurum. Sonracığım arkadaşlar burası ne oldu? F2 artı F2 oldu. Sonra burası F4 demek 6 demekmiş. 2 tane F2 6 ise bir tane F2 nedir? 3'tür arkadaşlar. Sonra ben neyi arıyorum? F8'i arıyorum. F8'i bulmak için arkadaşlar X yerine 4, Y yerine 2 yazsak F8 eşittir F4 artı F2 olarak geldi bak. Ben F4'ü biliyorum 6 vermiş. F2 ile buldum 3 vermiş. 6 kere 3'ten pardon toplamını istiyor. Topluyorduk pardon arkadaşlar artı. 6 artı 3'ten ne gelir cevabımız? 9 olarak gelir karşımıza. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sıradaki videoların devamı için kanalıma abone olup videoları like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.